Evet arkadaşlar, bundan 3 gün önce asayla buraya dükkana geldim. Nazmi arkadaşımız Allah razı olsun, bu o ne One More mı?
One more, one more.
One more.
Yani evet Süleyman abi doğru yoldasın.
Dizlerime yapıştırıldı. 2 saat sonra ben elimdeki bastonu attım. Şu günde Silifke'nin içerisinde tur atmaktayım.
Nerede yaşıyoruz Süleyman amca?
Ben Silifke'nin Çatak köyünde yaşıyorum.
İsim.
Emekliyim Süleyman Güven.
Allah sağlık versin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
İnşallah daha sayısız insanın hayatına dokunacağız. Sağlık kazandıracağız.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Dualarını alacağız.
Bana dokunduğu gibi ben evladımın omzu kıpırdamıyordu. Onun da omzuna yapıştırdık.
Evet.
O da rahat 2-3 gündür. Allah razı olsun. Yani <laughs> balyoz sallar hale geldi 2 günde. Yani tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Allah sağlık versin.
İnşallah her kullanan benim gibi faydasını görür.